Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kış hazırlıklarımızdan olan taze fasulyeyi hem şişede hem de poşetlerde tazeliğini koruyarak aynı lezzetiyle daha da güzel hatta olacak şekilde yapımını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şişelerimizin atmaması için neler yapmamız gerektiğini ve nasıl koymamız gerektiğini buyurun hep birlikte videomuzu izleyerek devam edelim. Sizler de bizlere destek olmak istiyorsanız videolarımızdan izleyip beğenip ve yorum yapıp paylaşımlarda bulunursanız memnun olurum. Kanalımıza abonelik ücretsizdir. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Fasulyelerimizi yıkayarak hazırladık. Burada domateslerimizin de kabuklarını soyalım. Kestikten sonra arkadaşlarım biraz pişireceğiz ve şişelerimize, poşetlerimize yerleştireceğiz.
Arkadaşlarım tenceremizi aygıza koyduk, ısıttık. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yağımızı boşaltalım. Ve içerisine doğramış olduğumuz domatesleri rondodan da geçirebilirsiniz. Bu şekilde iri de bırakabilirsiniz. Birazcık pişirelim. Çok az. Domateslerimizi çok az pişirdik. 5 dakika kadar sürmedi arkadaşlar. İçerisine yıkamış olduğumuz ve doğramış olduğumuz fasulyelerimizi de ilave edelim. Çok aşırı pişirmeyeceğiz. Biraz sararması yeterli olacaktır. 10-15 dakika kadar piştiği zaman aygazının yanma durumuna göre değişebilir bu. Karıştıracağız ve üzerini kapatacağız arkadaşlar. Arkadaşlarım burada fasulyelerimizi 1 kilosunu göstermiştim. Diğer 1 kilo fasulyem daha vardı. Onu da pişirdim ve burada tepsiye döktüm, soğumaya bıraktım. Poşetlere koyacağımız için soğuk olması gerekiyor. Burada da hemen kaynar çıkmadan kaynarlığı bunları şişelerimize dolduralım. Şişelerimizi bu şekilde yerleştirdik. Ben çok sıkıştırmadım. 3 şişeye yarım kiloluk şişelere böldüm. Sizler büyük şişe veya küçük kullanabilirsiniz. Kaynatmış olduğumuz suyumuzu şişemizin üzerine yakın olacak hizaya kadar dolduralım.
Hiç doldurmadan da bu şekilde de yine kaynatabilirsiniz ama bu hemen hazır yemek olarak da tüketebilirsiniz arkadaşlar. Biraz da kapaklarımızı kaynattık suyumuzun içerisinde ve sıcak kaynamış suyla şişelerimizi yıkadık. Bakın iki kere bu tarafa doğru ve daha sonra bir bez yardımıyla daha rahat yapabiliriz. İleri doğru yaparak sıkıştıralım. Soğuyan poşetlerimizi benim elimde birazca büyükçe olan poşetlerimi yarıya kadar koyacağım. Eğer daha büyük aileler tamamını doldurabilirsiniz veya normal diğer poşetlerden kullanabilirsiniz, buzdolabı poşetlerinden. Bunları da aynı şekilde soğuttuktan sonra yerleştiriyoruz. Arkadaşlarım, diğer fasulyelerimizi 3'e bölerek 1 kilo olan fasulyemizi pişirmiştik ve üzerine bir miktar su koyduk, kaynar su. Tekrar tenceremize koyduk ve biraz 15-20 dakikada o şekilde kaynatacağız. Daha sonra kapatarak, ters kapatarak üzerine örteceğiz ve soğuyana kadar açmayalım. Bu şekilde daha güzel tutacaktır kapakları inşallah. Bunları da 1 kilo olan diğer tencerede pişirmiş olduğum fasulyemi buzdolabı poşetine ben 2'ye böldüm. Sizler miktarını daha çok daha az kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Bu şekilde yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet şifa olsun inşallah arkadaşlar.